Selam ülkemin futbol sever evlatları. Letonya maçından sonra bugün biraz acı konuşacağım. Sabrım taşmak üzere. Çok iyi başladığımız iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası grup maçlarında Hollanda'ya dört, deplasmanda Norveç'e üç atıp iki güzel galibiyet aldıktan sonra kendi sahamızda grubun sıfır puanlı ve tek gol atabilmiş takımı Letonya ile üç üç berabere kaldık. İlk üç maç sonunda dokuz puan alarak hadi bize eyvallah deyip gidecekken güneş gibi doğmakta olan gencecik takımımıza güneş gölge etti. Evet, milli takımımız Avrupalı gençlerimizle çok iyi futbol oynuyordu ama Şenol Güneş yaptığı yanlışlarla takımın içine etti. Lütfen ilk Hollanda maçı sonrası yorumumu hatırlayın. Şenol Güneş'in yaptığı saçma sapan değişiklikleri anlamadım, yanlış yapıyor demiştim. Şenol Hoca üç maçta da yanlış yaptı. Letonya maçında tüy dikti. Maç öncesi ne dedi? Bu farklı bir maç olacak. Bunu diyen Şenol Hoca yine aynı hataları yapmaya devam etti. Yahu hep aynı yanlışlara devam ederek farklı sonuç beklemek aptalların işidir. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Güneş'in sahaya sürdüğü on birler çok çok iyi. Bir diyeceğim yok. Maç içinde yaptığı değişikliklerse dünya sonu. Takım içeriden baltalanıyor. Ah ah, Mustafa Denizli'nin kulakları çınlasın. İçimizdeki İrlandalı bu kez Şenol Güneş oldu. Şenol Hoca öne geçti mi korku belası hemen savunmaya dönüyor. Yahu bırak takım bildiği gibi oynasın. üç gol daha atsın. Şenol burnunu sokunca takımın oyun gücü kayboluyor. Yazıklar olsun. İşe bakın ya. Dakika elli iki. Türkiye Letonya karşısında üç bir önde. elli yedide bir gol daha yiyoruz. Durum üç iki oluyor. Ama takım aynı zamanda bastırıyor da. Şenol Güneş aynı hatalarına geri dönüyor. Takımın çivisini çıkartıyor. altmış altıda yaptığına bakın Allah aşkınıza ya. Olacak iş mi bu? Hakan Çalhanoğlu ve Yusuf Yazıcı oyundan alınıyor. Taylan ve Umut Meraş giriyor yerine. Bu resmen kafayı yiyen insanların intihar metodudur. Takımı gole itecek iki adamı kenara alırsan, onların yerine savunmacı sokarsan, bunun akılla ne ilgisi vardır ya? Yetti birader. Takıma dinamit koyuyorsun hocam. Bitmedi. yetmiş üçte durum hala üç iki. Şenol Hoca bu sefer yine el frenine asılıyor. Kenan Karaman çıkıyor, Enes giriyor. Belli ki Şenol Hoca dağılmış. Kenarda uyaranı da yok. Daha önce de Hakan Çalhanoğlu ve Yusuf Yazıcı çıktı. Şimdi de kenarı kenar, Kenan'ı kenara alıyor. Forvet'teki iki golcü Enes ve Burak'a kim servis yapacak arkadaş? Bırakın hocalığı, Şenol Güneş bahçıvan olsa mevsimsiz budama yapmaktan işinden kovulurdu ya. Nitekim yetmiş dokuzda bir gol daha yedik.
Durum üç üç oldu. Kazanacağımız maçı üç üçe getirdik. Şenol Hoca işleyen çarka çomak soktu. seksen üçte bir facia daha yaşamış olduk. Takım oyununa, atağa, gole prim veren son Mohikanlar Ozan Tufan ve Caner de Şenol Güneş'in kancasına takıldı. Yerlerine Orkun Kökçü ve Deniz Türüç girdiler. Bu kafa bizi başarıya götürmez. Orkun mükemmel bir futbolcu olabilir ama ilk kez milli takımda oynuyor. Bu panikte son yedi dakikada takıma ne katkısı olur Orkun'un hocam? Kenarda Türkiye'ye alışık, son maçların formda ve yırtıcı adamı Halil Akbunar var. Koysana takıma. Koysana da varsın dolansın Letonya'nın arkasına. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Şenol Hoca. Maçtan önce Burak Yılmaz'a kefilim diyorsun. Tamam. Sana kim kefil oldu onu söyle de gırtlağına çökelim. Burak da döküldü. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Norveç maçı sonrası Malaga'da soyunma odasında kimler yok ki? T F F Başkanı da orada, Spor Bakanı da orada, siyaset de işin içinde. Türkiye'de siyaset zaten uçan kuştan medet umar halde. Her olayda halkın gönlüne girip oy toplamaya çalışıyorlar. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan da dünyaya meydan okumak ve milletine moral veren bir başkan olmak için telefonla soyunma odasına girip takımı kutluyor. Çok güzel. Hakikaten çok güzel. Takdir hisleri önemli bir dopingtir. Helal olsun başkanıma. Ama her olaydan sonra parsa toplamaya çalışmak, ertesi gün gazetelere manşet olmak da hoş değil. Ters de tepebilir. <laughs> Şenol Güneş ve Burak Yılmaz Norveç'i yendiler ya, Sayın Erdoğan'ı Letonya maçına davet ediyorlar. Hay etmez olaydılar. Letonya maçına futbol aşığı Sayın Cumhurbaşkanımız geldi ama Şenol Hoca ve Burak Yılmaz sapır sapır döküldü. Davet uğursuz geldi. Neden? Erken havaya giriyoruz da ondan. Yenseniz amenna. Beceremediniz, ayıp ettiniz Sayın Cumhurbaşkanı'na. Sonuç. Genç oyuncularımızı Okan Kabak, Çağlar Söyüncü, Okay Yokuşlu, Yusuf Yazıcı'yı falan Avrupa'ya gönderiyoruz. Ama bir tane Avrupa'ya giden hocamız var mı acaba? Esas sorun burada. Terim gitti, sonu oldu. Bir daha asla istemediler. Durum meydanda. Bu takım Şenol Güneş'in, Fatih Terim'in emeğiyle değil, Jürgen Klopp'un, Brendan Rodgers'ın ve diğer ülke hocalarının eseri. Öyle değil mi? Umut Meraş, Kenan Karaman, Hakan Çalhanoğlu, Zeki Çelik, Mert Müldür, Orkun Kökçü, Deniz Türüç. Bunlar Avrupa'da yetişmiş, bizim onların üzerlerinde hiç emeğimiz olmayan evlatlarımız. Alıp bunları oynatıyoruz. Neden Avrupa'da yetişmiş bir hocamızı milli takımımızın başına getirip bizi başarıya götürsün istemiyoruz? Bunları da istiyoruz ama yok. Yok öyle bir hoca.
Türkiye'de yetenekli gençler var ama o gençleri yetiştirenler hep Alaturka beyne sahip, çağ gerisi kalmış, koltuğu başkalarına kaptırmak istemeyen hocalarla dolu. Alın işte yıllar önce iki bin dörtte Güneş'te Letonya'yı baraj maçında yenemedik, elendik. iki bin altıda Terim'le baraj maçında İsviçre'yi elendik. Şimdi yine Güneş'le Letonya'yı yenemedik. İşe bakın. Delireceğim ya. yirmi senede iki hoca. Terim ve Güneş. İkisi de yetmişine gelmiş. İkisi de dandik. Allah sonumuzu hayretsin. Niye bunları söylüyorum? Kızmayın bana. Avrupa'ya bakın. Jürgen Klopp elli üç. Brendan Rodgers kırk sekiz yaşında. Nagelsmann otuz üç. Tuchel kırk yedi. Bizimkiler yetmişine merdiven dayamış. Ya bir şeyleri görelim artık. yirmi sene aynı insanlara sabretmek, yerlerine hiç o eleman yetiştirmemek, hiçbir teknik direktöre sahip olamamak rahatsız etmiyor mu sizi ya? Hollanda ve Norveç'i yenmişiz neyime? İki maçla mastürbasyon yapmak önemli değil. Sonuca gitmek önemli. yirmi senede biz hep aynı terane. Kazandık ya bir UEFA kupası, kazandık ya iki bin ikide bir e, dünya üçüncülüğü. Ha babam paso devam bu iki ismin üzerine. Her maçı kazanacağız diye de bir kural yok. Onu da kabul ediyorum. Bazen yeneceğim, bazen yenileceğim, bazen berabere kalacaksın. Ama elindeki kuşu avucundan kaçırmayacaksın. Bugün bir puan farkla grupta lideriz. Demedi demeyin. Peşimizde yükseliş trendindeki Karadağ var. altı puanla. Bu kafayla gidersek üçüncülüğü bile göremeyebiliriz. Önümüzdeki ilk maçta Karadağ bizi yenerse, Norveç Hollanda maçından biri galip çıkarsa biz üçüncüyüz. Birine. Haydi şimdi ister gaza gelip maçı seyirciyle oynatın, ister sonradan cayın. İster siyaseti soyunma odasına sokun, ister Cumhurbaşkanını maça davet edin. Bu kafalar değişmedikçe spora her şeyini veren Cumhurbaşkanımız değil, meclis üyelerimizin hepsi maça gelse, tribünler lebalep dolsa yine köklü sevinçler yaşayamayız. Bugünün gazete sayfalarına bakıyorum, buruk sevinç var. Bu kadar iltifatı boşa çıkarttınız. Sayın Cumhurbaşkanım, ne olur bunlara yüz vermeyiniz. Aslar istiyorlar. Maçlarına falan da gelmeyiniz. Letonya'ya elli ikide üç bir öndeyiz. Yenemiyoruz. Maç üç üç bitiyor. Cumhurbaşkanımız neylesin? Onun da hayallerini göçertiyorsunuz, bizim de. Bugün biraz acı konuşacaktım ama Cumhurbaşkanımıza ayıp olur diye daha fazla ileri gitmiyorum. Takımımız iyi ama köner yönetimimiz ı-ı. Gerçek şudur. Şenol Güneş'in becerisi Avrupalı çocuklarımızın bilgiyle donanımlı yeteneğinin gerisinde kaldı. Acı ama gerçek. Hoşçakalınız.